Selamünaleyküm Dilek gençler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, beslemiş olduğumuz tavukların yumurtalarından bahsetmek istiyoruz. Tabi bu yumurtalar bizler için temel gıda maddesi olarak aklınıza gelebilir. Kırıp yediğimiz için. Tabi damızlıkçılar için bu konu e, uzun süreçli bir e, şeydir. E, zaman zarfıdır diyelim. Tabi yumurtalar belli bir süre zarfında e, oluşup civcivlerimiz çıkar. Şimdi bu civcivlerin asıl konumuz bizim bugün anlatacağımız yumurta nefes alır mı? Evet arkadaşlar, yumurtalar içinde çıkan civcivler yumurtanın içindeyken nefes alırlar. Bu olay nasıl oluyor? Şöyle izah edeyim ben size. Şöyle görmüş olduğunuz bir yumurtam var elimde benim. Bu yumurta bin üç yüz elli ya da bin yedi yüz arasındaki dış kabuğunun gözeneğiyle ortaya çıkmıştır. Yani nefes alıp verebilir. Şöyle farklı bir yumurta da göstereyim. Bu oran e, yani dediğim bin üç yüz elli bin yedi yüz dedik. Bunu neye göre belirledik? Yumurtanın ebatına göre. Yumurta küçükse bin üç yüz elli, büyükse bin yedi yüz dedik. Tabi bu ırklar arasında Seramadır, Amerikanas'tır ya da deve kuşudur, örnek veriyorum. Değişebilir bu oranlar. Biz normal tavuk yumurtasında bin üç yüz ile bin üç yüz elli ile bin yedi yüz arasında olduğunu söylüyoruz. Tabi bunlar e, bilimsel açıklamalara falan dayanıyor. Üstündeki gözenekler. Tabi biz bunu e, sizlere bildiğimiz bilgiler doğrultusunda aktarıyoruz. Tabi ülkemizde de bu bilgiye sahip kaynak bulmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Ben yurt dışında birçok yere e, okumamla elde ettiğim bilgiler var. Şimdi arkadaşlar, yumurtalar nefes alır mı? Evet, yumurtalar nefes alır. bin üç yüz elli ile bin yedi yüz arası yumurtalar nefes aldığı gözenekler vardır dedik. Yumurta bir ila yirmi bir gün kuluçka evresinde devamlı yumurtanın içine oksijen girer. Bu giren oksijen e, yumurtanın evresi süresince altı litre oksijen girer bu yumurtaya. dört, dört buçuk ya da beş diyelim karbondioksit çıkar. Bu da on bir litre su buharına eşittir diyelim. Yani o altı litre oksijen giriyor. dört, dört buçuk karbondioksit atıyor. on bir litre de oksi-, şey, oksijen buharı çıkıyor bu yumurtalardan. Yumurtalar bu kadar suyla, oksijenle, su buharının çıkmasıyla gramajları kuluçkaya koyduğumuz gramaj Amerikanslar için biz bunları elli beş gram gibi bir değerde koyuyoruz ya da altmış koyuyoruz.
En ideali altmıştır. elli beş ile altmış beş arası bunu değerlendirebilirsiniz siz yumurtalarınızı. Daha küçük yumurtalar tabi damızlık için uygun olmayabilir. Daha büyükleri de e, ırkın temsil etmeyebilir. Tabi burada ideal istediğimiz yumurtalar. Yumurtanın şekli de <clears throat> kuluçkaya koyacağınız e, yumurtanın önemi de vardır. Civcivin içinde yataklanması gibi birçok konumuz da var. Tabi bunları ilerleyen zamanda anlatmak istiyorum sizlere ama şu an bizim şeyimiz yumurta nefes alır mı almaz mı? Yumurtalar e, nefesi aldı, oksijen yani oksijen çekti, su buharını verdiler. E, bu kadar altı litre alıyor. Yumurta elli beş gram dedik. altı litre oksijen girdi. on bir litre su buharı verdi. Yumurtanın gramajı ne oldu? Yumurtanın gramajı elli beş ise elli beş olarak sabit kalıyor. Hiçbir şekilde değişiklik sağlanmıyor. E, yumurtalar kuluçka evresinde civciv büyüyor. Tabi bunun içinde gelişiyor tabi. bir ile on dokuzuncu güne gelindi. Su buharı ihtiyacını attılar. Oksijeni aldılar. Su buharı ihtiyacını attılar. Bu oran ihtiyaçlarını karşılamayacak. Tabi ihtiyaçlarını karşılamadığı zaman bu yumurtanın içinde bulunan hava kesesi bir zarı var. Yumurtanın dış kısmında kalan bir hava kesesi zarı var. O zarı gagasıyla civciv on dokuzuncu gün delip buradaki yumurtanın içindeki hava kesesinden nefesini almış olacak. Son iki gün kala bu hareketi yapıyor bu civciv. Buradaki nefesini alıyor ve ilk ciğerlerine oksijeni yumurtanın içinde almış oluyor civciv. Ee, son iki gün yani yirmi birinci gün çıkım sepetine biz bunu düz koyduk. on sekizinci gün. on dokuzuncu gün burayı yırtıp oksijeni çekiyor. Kendisi ilk ciğerini nefesini almış oluyor civcivimiz. Civciv yirmi birinci gün, yirmi bir gün altı saattir bir kuluçka süresi. Buradan oksijen ihtiyacını karşıladı, gelişimi tamamladı ve kuvvetlendi. İlk vuruşu yumurtayı yaptı, kırdı ve sağlıklı bir şekilde civcivimiz çıkmış olacak. Bu bilgi önemli bilgidir. Tabi bunu bütün kaynaklarda bulamazsınız. Birçok makalenin içinde ben okuduğum için e, sizlere aktarmak istedim. Böyle bir bilgi. Yani yumurta genel kültür sorusu da olabilir. Mesela bir yere bir şekilde bir soru sordular. Yumurta ne zaman nefes alabilir diye. Ya da yumurtanın içindeki civciv kaçıncı gün nefes alır diye. İlk günden e, oksijenle nefes alıyor yumurta. Ondan sonraki ilk ciğerini indirme, yani canlıyken ilk yani gelişimi tamamladı, embriyodan çıktı artık. Civciv haline geldi. Yumurtamız on dokuzuncu gün hava kesesini delip Ciğerine ilk oksijeni o şekilde almış oluyor. Önemli bir bilgi benim için. Tabi e, ileride bir <clears throat> yarışmada mı olur, başka bir yerde mi olur? Genel kültür sorusu da olabilir bu tavukla ilgilenen arkadaşlar için, sevenler için bu e, önemli bir bilgi. Ben uygun gördüğü için sizlere bunu anlatmak istedim. Güzel bir bilgi oldu. Ben hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoları e, daha iyi aktarmak için sizlerden destek almak istiyorum. E, tabii bu konuları belirlemek, ben kendi aklımdan geleni size aktarıyorum ama sizin de bir talebiniz varsa öncelik tanıyacağımız, ister yumurta hakkında olabilir. Yumurta hakkında bir sürü e, video çekeceğiz zaten biz. E, genetik olur. Ta hayvanların e, genetik özellikleri olabilir. Hayvanların pozisyonları, standartlar olabilir. Standart konusu hayvanların e, birçok konusu var. Onları da sizler için paylaşmak istiyorum. Güzel bir videolar çıkaracağız inşallah. E, önümüzdeki süreçlerde. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.